Berlin, tarihin, yaraların ve yeniden icadın şehri. Peki daha yakından bakarsanız, yaya geçitlerinde bir tuhaflık fark edebilirsiniz. Bazı ışıklarda bu standart çöp adam figürü varken bazılarında bu adam var. Şapkası kendinden emin adımlarıyla yeşilde ileri atılan hafif göbekli neşeli bir figür.
Freundlich ziehe ich meinen
Küçük bir fark, ilginç bir tasarım tercihi mi? Yoksa bir ipucu mu? Artık var olmayan bir ülkenin hayaletinin herkesin gözü önünde saklandığının bir işareti mi? Bu şapkalı küçük adam bir trafik ışığından çok daha fazlası. Birleşmiş Almanya'nın içinde hala canlı olan görünmez duvarların sembolüdür. Modern Almanya'yı anlamak için Berlin Duvarı'nın yıkılışının ötesine bakmalı ve hala ayakta duran görünmez duvarları keşfetmeliyiz. Doğu Almanya'dan bir yadigar olan Ampelmännchen, yani trafik lambası adamı, bu yolculuğa başlamak için mükemmel bir görsel metafordur. O, birleşmenin sadece siyasi bir eylem olmadığını, aynı zamanda iki farklı dünyanın, iki farklı hafızanın ve iki farklı kimliğin karmaşık ve çoğu zaman bitmemiş bir müzakeresi olduğunu hatırlatır. Doğu ve Batı Almanya'nın hikayesi dinlemeye değer. Tıpkı Gunesus kanalındaki diğer hikayeler gibi. Kanalı desteklemek için videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hikaye İkinci Dünya Savaşı'nın küllerinde başlar. Müttefiklerin zaferi Almanya'nın kaderini belirlerken ülkeyi dört işgal bölgesine ayırdı. Amerikan, İngiliz, Fransız ve Sovyet. Bu ayrım kısa sürede Soğuk Savaş'ın ideolojik cepheleşmesine dönüştü. bin dokuz yüz kırk dokuzda bu fiili ayrılık iki devletin kurulmasıyla resmiyet kazandı. Batı'da Almanya Federal Cumhuriyeti ve Doğu'da Alman Demokratik Cumhuriyeti. Sovyet bölgesinin derinliklerinde yer alan Berlin'in kendisi de bu bölünmenin bir mikrokozmosu, bir çatışma adası haline geldi. Bu sadece harita üzerindeki bir çizgi değildi. Tek bir halk üzerine iki rakip sistemin, iki ideolojinin ve iki farklı yaşam biçiminin kırk yıllık deneyinin başlangıcıydı. İki Almanya bu noktadan sonra tamamen farklı yollara saptı. Batı, Wirtschaftswunder olarak bilinen dönemi yaşadı ve tüketim kültürünün bir güç merkezi haline geldi. Bu sırada Doğu, Sosyalist Birlik Partisi ve Sovyetler Birliği'nin denetiminde ağır sanayi ve kolektif yaşama öncelik veren planlı bir sosyalist ekonomi altında yeniden inşa edildi. Özgürlük ve ekonomik fırsatlardaki bariz karşıtlık Doğu Almanların Batı'ya kitlesel bir göçüne yol açtı. bin dokuz yüz altmış bire gelindiğinde yaklaşık iki nokta altı milyon insan kaçmıştı. Bu kanamayı durdurmak için D D R yönetimi on üç Ağustos bin dokuz yüz altmış birde Berlin Duvarı'nı inşa etmeye başladı. Onlara göre antifaşist koruma kalkanı, Batı'ya göre ise utanç duvarı olan bu yapı aileleri ve ideolojileri yirmi sekiz yıl boyunca ayırdı. Mihail Gorbaçov'un reformları ve Leipzig gibi şehirlerdeki kitlesel protestolar dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı'nın şaşırtıcı ve neredeyse kazara yıkılmasıyla sonuçlandı. Bunu takip eden birleşme süresi inanılmaz derecede hızlıydı. Mart bin dokuz yüz doksanda D D R ilk ve tek özgür seçimlerini yaptı. Ancak birleşme süreci iki devletin eşit şartlarda yeni bir yapı oluşturmasından çok Doğu Almanların Batı Almanya sistemine entegre olmasıyla gerçekleşti. Bu durum doğudaki birçok kurumun hızla tasfiye edilmesine ve bazı Doğu Almanların kendi geçmişlerinin yok sayıldığı hissine yol açtı. Bu duygu daha sonra ostalji duygusunu besledi.
Mauer im Kopf en net şekilde siyasi manzarada görülür. Seçim sonuçlarının analizi belirgin bir Doğu-Batı ayrımını ortaya koyuyor. Aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi Doğu eyaletlerinde sürekli olarak önemli ölçüde daha yüksek oy oranlarına ulaşmaktadır. Buna karşılık Hristiyan birlikler yani C D U ve C S U ittifakı Batı'da çok daha güçlüdür. Merkez sol S P D ve liberal F D P eski sınır boyunca nispeten dengeli desteğe sahip tek partilerdir. A F D'nin doğudaki başarısı ekonomik sıkıntılardan ziyade ikinci sınıf vatandaş hissiyatı, Batı merkezli siyasete tepki ve özellikle mülteci politikaları ile göçmen karşıtlığının daha yüksek olmasıyla ilişkilendiriliyor. Ostalji, Ost ve nostalji kelimelerinin birleşiminden oluşan bir terim. Bu karmaşık ve genellikle yanlış anlaşılan bir olgu. Büyük çoğunluk için baskıcı devlete, Stasi'ye veya özgürlük eksikliğine duyulan bir özlem değildir. Daha ziyade birleşmeden sonra kaybolan D D R'deki günlük yaşamın belirli yönlerine duyulan bir nostaljidir. Güçlü topluluk hissi, devlet destekli sosyal güvence ve tüketim baskısının azlığı gibi öğeler anımsanır. Elveda Lenin gibi filmlerin popülaritesi bu duyguyu uluslararası bir kitleye taşıyarak Doğu Almanya'nın maddi kültürünün aniden silinmesinin kişisel kimliği nasıl derinden etkileyebileceğini gösterdi. Ostalji, Batı normlarının standart haline geldiği bir birleşme sürecine karşı tepkiydi. Bizim de değerlerimiz vardı diyen kültürel bir hatırlatma işlemi gördü. iki bin dörtte yapılan bir ankette Doğu Almanların yüzde elli yedisi D D R'nin bazı noktalarda Birleşmiş Almanya'dan daha iyi olduğunu söylemişti. Günümüzde ostalji daha çok kültürel ürünler, markalar ve gündelik semboller üzerinden varlığını sürdürüyor. Ampelmännchen bin dokuz yüz altmış birde trafik psikoloğu Karl Peglow tarafından tasarlandı. Tasarım sadece estetik değil, aynı zamanda işlevseldi. Göbekli, şapkalı figür daha geniş bir yüzey alanına sahipti. Bu da onu daha görünür kılıyordu. Dost canlısı, insana benzer görünümü ise özellikle çocuklar ve yaşlılarda daha güçlü bir duygusal bağ kurarak güvenliği artırmayı amaçlıyordu. doksandaki birleşmeden sonra standartizasyon çalışmaları tüm Ampelmännchen'ları standart Batı Alman versiyonuyla değiştirme tehdidi yarattı. Ancak küçük adamı soğumak için büyük bir halk kampanyası başlatıldı ve onu yok olmaktan kurtardı. D D R sistemi tarafından yaratıldı, birleşme tarafından neredeyse silindi ve halk tarafından benzersiz tarihlerinin sevilen bir sembolü olarak yeniden diriltildi. Bugün o kült bir Berlin markası. Kendi koşullarında başarılı bir entegrasyonun sembolü ve şehrin katmanlı geçmişine duyduğu saygının bir kanıtıdır. Doğu Almanya'nın en ünlü ürünlerinden biri Trabant otomobili. Bu otomobilin adı Üretimine başlandığı yıl uzaya gönderilen Sovyet Sputnik'ine bir gönderme olarak uydu anlamına gelir. Malzeme kıtlığı nedeniyle gövdesi S S C B'den gelen pamuk atıkları gibi geri dönüştürülmüş malzemelerle güçlendirilmiş sert plastik reçine olan Duroplast'tan yapılmıştır. Sadece bir tane alabilmek için yıllarca beklemek gerektiğinden bir statü sembolüydü. Yavaş, gürültülü ve dumanlıydı. Batı'nın şık arabalarından çok uzaktı. Trabi ikili bir semboldür. Yıllarca sosyalist planlı ekonominin sınırlamalarını ve başarısızlıklarını temsil etti. Ancak dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda dönüştü. Açık kontrol noktalarından akan neşeli Doğu Almanları özgürlüğe taşıyan binlerce Trabi'nin görüntüleri onu bir kurtuluş ikonuna dönüştürdü. Başlangıçta ikinci el Batı arabaları için terk edildiler. Ancak bugün Trabi sevilen bir klasik, bir popüler kültür ikonu ve aynı zamanda nostaljinin çok güçlü bir sembolüdür. Onun zorunluluktan sıkıntıya, oradan da nostaljiye uzanan yolculuğu Doğu Alman deneyimini mükemmel şekilde özetler. Farklılıklar uzaydan bile görülebilir. Berlin'in gece çekilen uydu fotoğrafları neredeyse otuz yıl boyunca şehri bölen duvarın hayaletimsi bir izini ortaya koyuyor. Bunun nedeni sokak lambalarıdır. Eski Doğu Berlin daha sert, sarımsı bir ışık yayan sodyum buharlı lambalar kullanırken Batı daha beyaz bir ışık üreten floresan veya cıva buharlı lambaları tercih ediyordu. Şehir yavaş yavaş aydınlatmasını modernize ederken bile bu renk farkı iki farklı teknolojik ve estetik felsefenin gökyüzüne yansıyan bir kanıtı olarak varlığını devam ettirmekte. Bölünmenin mirası büyük anıtlardan ve siyasi haritalardan daha derine, günlük yaşamın dokusuna işlemiştir. Doğu'nun mimarisi Plattenbauten olarak bilinen verimlilik ve kolektivizm ideallerini yansıtan prefabrik beton panel binalarla tanımlanır. Bu yapılar Batı'nın daha çeşitli ve genellikle bireyselci mimari stilleriyle keskin bir tezat oluşturur. Farklılıklar ev hayatına da uzanır. Doğu Almanya, kadınların iş gücüne katılımını teşvik etmek için kapsamlı, devlet tarafından finanse edilen bir çocuk bakım sistemi kurmuştu. Bu politika Batı'da daha yaygın olan ve annelerin evde kalmasını destekleyen geleneksel male breadwinner modelinden kökten farklıydı. Bu miras bugün bile kadınların istihdam oranlarında ve aile yapılarında görülebilen farklılıklara katkıda bulunmakta. Hatta dinin toplumdaki rolü bile farklılık gösterir. Eski Doğu'da önemli ölçüde daha yüksek bir sekülerleşme oranı vardı. Bu küçük ama kalıcı farklılıklar kırk yıllık ayrılığın ne kadar kapsamlı bir şekilde iki farklı toplum yarattığını gösteriyor. Ampelmännchen ve Trabant münferit vakalar değildi. Halkın talebi ve nostalji trendi sayesinde yeniden canlanan diğer Doğu Alman markaları da vardı. Bunlar arasında Doğu'nun Coca-Cola'ya cevabı olan Vita Cola'ya örnek verebiliriz. Bir de Spreewald turşusu var. Avrupa Birliği tarafından coğrafi işaret tescili bulunan bu turşu Almanya'nın Brandenburg eyaletinde Spreewald bölgesinde üretilen dünyaca ünlü bir salatalık turşusudur. Biraz önce bahsettiğim Elveda Lenin filminde de bu turşular var. Bir sahnede karakterin annesini D D R döneminin devam ettiğine inandırmak için Spreewald turşusu arayışına tanık oluyoruz.
Fiziksel Berlin Duvarı artık bir turistik cazibe merkezi. Hediyelik eşya dükkanlarında satılan grafiti kaplı parçalardan oluşan bir koleksiyon. Ancak ekonomik eşitsizlik, siyasi bölünme ve aynı hatıralardan oluşan görünmez duvar çok daha karmaşık ve yaşayan bir yapıdır.